Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Bu videomuzda birer adet olan P D F'i, yani ayrı ayrı olan P D F'i e, tek bir P D F'e çevirmek için e, bir program yazdıracağız yine ChatGPT'ye. <clears throat> Bunun için e, ChatGPT ve Python'a ihtiyacınız var. Öncelikle ChatGPT'ye girip ben zaten kodları hazırlamıştım ama yine size örnek olması açısından şöyle şuradaki başlığımı da göstereyim. Şöyle dedim. P D F'leri birleştiren bir Python kodu yaz. Import ile P D F'leri yüklesin, export ile de dışa aktarsın. E, basit bir arayüz istiyorum demişim. E, bana kodları verdi. E, fakat işte tabii ki e, daha önce yaptığımız gibi hatalar aldım. Ben bu hataların e, kütüphanelerden dolayı olduğu için üstesinden geldim. Finaldeki kodu yine ben GitHub sitesinin linkini bırakıp e, size yayınlayacağım. Buradaki amacımız şu. E, ofislerde çok sorun oluyor. İşte beş beş adet ayrı P D F var e, ama bunları tek bir P D F'te göstermek istiyoruz. E, bunun için e, bu ChatGPT yardımıyla bu kodu ben yazdırdım. Burada mantık nedir? Yine e, PyCharm'a giriyorum. Ben hazırladığım kodu buraya yapıştırdım. Yine ChatGPT'den aldım. Mesela burada import tkinter demiş ve e, fitz programını, daha doğrusu kütüphanesini kullanmış ve PyMuPDF kütüphanesini kullandık. Mesela diyelim ki siz burada e, yüklediğiniz aşağıda hatalar verdi. Bu hataları ChatGPT'ye benim gibi e, yazabilirsiniz. E, ama burada öncelikle import etmeniz gereken kütüphaneler var. Bu kütüphaneleri de yine göstermiş olayım. Ayarlar, e, setting deyip burada Python Interpreter kısmına gelip artıya tıklıyoruz. Burada hangi kütüphaneniz yoksa mesela PyMu PyMu P D F yok diyelim. Bunu tıklayıp install deyip kuruyoruz. Zaten böyle mavi görünüyorsa zaten kuruludur. Kurulu değilse de bu şekil kuruyoruz. Kurduktan sonra hemen çalıştır kısmına geliyoruz. Bize e, burada Tkinter dediği işte bu arayüzü oluşturan e, kütüphaneden bahsediyor. Bu kütüphane yardımıyla bu arayüz oluşuyor. Burada e, P D F birleştireceğimiz dosyaları seçiyoruz. Sonra e, bunu dışarı aktarıyoruz. E, P D F birleştir dedik. Benim iki tane ayrı P D F'im var. Bu ikisini seçiyorum. Sonra aç diyorum. E, iki adet P D F'im burada gösterdi. Bunu dışarı aktarmak için birleştiren P D F'i kaydet diyorum. Bir daha tıklayınca da yine masaüstünü seçtim. Sonra e, buraya dosya ismi veriyoruz. İşte toplu P D F diyoruz. Bunu da masa üstüne kaydettim. P D F dosyası başarıyla kaydedildi. Yani bunu e, onlarca e, program var ve programlar genelde ücretli oluyor. Biz bunun ücretsiz yolunu e, PyCharm ile çözmüş olduk. Bunu kapattım, aşağı aldım, bir daha aşağı aldım. Şöyle gördüğünüz gibi şu iki dosyamı, yani şu ikisini göstereyim öncelikle. Biri bu.
Kapatıyorum. Diğeri de şuydu. Yani iki ayrı P D F dosyamız var. Ee, genelde ofislerde çok ihtiyaç oluyor bu. Bu iki P D F'i toplu P D F deyip çift tıklıyoruz. Dışarı aktardım ve gördüğünüz gibi tek P D F'i, e, iki ayrı P D F'i sığdırmış oldu. E, bu şekilde, e, basit, e, programlamaları yine ChatGPT yardımıyla yapabiliyoruz.
Yapıp.
Eğer işinize, e, sizin de yarıyorsa bir yorum bir de abone olmayı, e, unutmayalım diyorum. Herkese iyi günler dilerim.